Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şöyle e, güç puanlarımızı bir kullanalım, katlayıcılarımızı. Şu karakterden arkadaşlar bizim e, Siren neredeydi? Ona bir şöyle bir e, ufaktan bir geliştirme yapmak istiyorum. Ee, bu arada bu neden burada kalmış ya? Şöyle seçilmiş. Evet, kuyruktan bir tane kuyruğumuz gelmiş ama nerede o kuyruk? Ee, şöyle bulabilirsek bir. Evet, burada hazırmış arkadaşlar. Şöyle bir giyelim. Hız artı üç veriyormuş. Gayet iyi. Kramponlarda, kramponlarda ne varmış? Şöyle bir bakmak istiyorum ama evet, bir tane de bu varmış. Artı iki şut giyiyor. Gayet güzel. Bunu da giydim şöyle. Ee, bir tane daha var mı? Şöyle bakmak istiyorum. Ee, büyük bir ihtimalle yok. Şöyle formamız var. Formada neyi varmış ona bir bakalım hemen. Ee, şöyle zaten giyiyor muyuz bir tanesini? Aynen, efsanevi zaten takıyormuşuz. Ee, karakterimiz de zaten yapacak en iyi karakterimiz bu. Şöyle şuradan arkadaşlar e, Siren'e artı sekiz zıplama gelmiş. Bunu bir taksak e, acaba nasıl olur? Bunları takamıyor muyuz? Ha, evet, yükseltemiyoruz maalesef. E, bunları yükseltseydik gayet güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. E, o zaman böyle oynamaya devam edeceğiz. E, şöyle hiç vakit kaybetmeden normal maç oynamak istiyorum. Bu arada yetmiş üç puanımız var. Gayet iyiyiz. Şöyle hiç vakit kaybetmeden bir devam edelim bakalım. Ee, sezona da kaç gün var ona da bakmadım ama üçüncü olarak bitirirsek gayet güzel olur. Evet, şöyle rakibi bekleyelim. Ya seviyeden dolayı bayağı bir sıkıntıdayız aslında. Adam şuna bak, iki katımız yani bizim ya. Harbiden iki katımız. Bunun özel gücü acaba kaç ki? Yapacak bir şey yok. Ee, hatta hiçbir şey yok yani yapacak. Bu arada bir kasma geldi. Evet, kardeşimiz gene uğraştıracak herhalde. Böyle iki sıfır gayet iyi arkadaşlar. Evet. Özel güç kullanmayı tercih etti. Bakalım neler olacak. Sıkıntı yok. Biz de kullanırız ya özel güç. iki x de kullandı. Vay koçum vay. Güzel. Güzel güzel. üç üç yapmayı başardık. Ee, keşke orada şey kullansaydım. Evet, klon kaleciyi kullandı. Bakalım ne olacak. Değişik bir... Ya bu özel güçler, bir karakterin gücü fazla. Zaten özel güçler var bir de. Hani var ya, iyicene biz bittik yani ya. Harbiden iyicene bittik yani. Evet, dört dört yapmayı başardık. Özel gücü kalmadı. Ee, güzel değerlendirmemiz gerekecek. Evet, beş dört gayet iyi. Evet, orada keşke küçük kaleyi kullansaydım, güzel olacaktı ya.
Keşke orada yukarıdan vursaydım, daha iyi bir sonuç elde edebilirdik ama. Evet, gayet güzel. Ee, beş altı oldu. Biraz oyalamamız gerekecek. Evet, yedi beş. Süperiz abi. Ee, şöyle biraz oyalarsak güzel olacak. <laughs> Evet, şu anda e, beş altı oldu. Umarım. Evet, bitti o maç. Aynen öyle. Çok güzel. Arkadaşlar daha demin bir e, sıkıntımız oldu. Bir oyunda bir sıkıntı oldu. Kazanmayı başardık. E, şöyle şu çıkarsa gayet güzel olacak. Onu nasıl çıkartabiliriz ki? E, şimdi arkadaşlar şu güçleri bir donatalım. Malum bildiğiniz üzere gücümüz kalmamış. E, güç bayağı sıkıntı bu arada. Şuradan bunu alabiliyor muyuz ya? Buz beş tane alabiliyormuşuz. Bunu bir alalım ya. Buz gerçekten işe yarıyor. Onu bir aldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. E, şimdi şurayı bir çıkartalım. Bu neymiş? E, ayna var. Buz topu var. Görünmezlik. E, burada yapabileceğimiz ne var ki? E, büyük kafa da olabilir. Ters yön var arkadaşlar. Şöyle bir ters yönü kullanalım isterseniz. E, şöyle büyük kale yerine kullandık. Başka da neyimiz var ki? E, klon toplar var. Buz top, ayna varmış. Görünmez top. E, yok zaten. Ateşli şut kullanabiliriz. kırk iki adet ateşli şutumuz varmış. Hatta bunu şöyle bir değiştirelim. E, bunu bire koyalım. iki de buz. üç bu. Hatta şunu da değiştireceğim. Ee, şöyle bunu da ikiye koyduk. Şunu da değiştir. üç yapalım bunu da. Tamamdır. Özel gücümüz de hazır. Tekrardan bir maç daha oynamak istiyorum. <clears throat> seksen iki puandayız. Gayet iyi. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bir de karakterimizin gücü yüksek olsa çok güzel şeyler olacak da. Oy, bu adam bizi, bu adamın herhalde gücü biraz fazla gibi ama bakalım neler olacak arkadaşlar. Şöyle ilk golü atmayı başardık ama bakacağız. Tabii ki de. Şöyle iki sıfır yaptık. Gayet iyi. Bu arada çok güzel vuruyor ya Siren. Evet, bu rakibin de şeyi fazlaymış biraz. Evet. <laughs> Ah be. Ya var ya şunu yapmasalar. Ya yapamıyorsun ki ya. Evet, ters yönümüz var. Kullanacağım bu arada da. beş iki bu arada ateş şut boşa gitti ya. O gitmesi güzel olacaktı ama. Evet arkadaşlar altı iki oldu. Çalarsa on numara olur da.
<laughs> Adam var ya benim iki katım resmen ya. Şuna bak. Evet, bir şöyle bir <laughs> bıraktı ama herhalde işi çıkmış da olabilir. Telefonda bırakmış olabilir. Ya da şöyle bırakıyor da olabilir. Biz yine şöyle atmaya çalışalım ya. Atabildiğimiz kadar gol atalım. Bir yirmi iki tane golümüz vardı herhalde rekor. Onu egal edebilirsek. <laughs> Evet, tekrardan geldi de hani. Evet arkadaşlar çıktı. Evet arkadaşlar şöyle kazanmayı başardık. Ee, on dörde üçlük bir durum söz konusu. Tekrardan hızlı bir şekilde oyuna girdim. Var bir de bu karakter kırk falan gücü olsa çok güzel şeyler yapacağız da. Bir onu yapamadık ya. En sonunda bir şeyler yapacağız artık da. Bu arada bu karakter neymiş böyle ya? yirmi altıncı seviye. Evet, güçlerimiz aynı mı bilmiyorum ama bakalım ya neler olacak gerçekten. Ee, şöyle bir başladık. Ee, ateş ya, ah be ah be. Güzel çıkardı bu arada. Evet, bir fake denemesi. Ee, güzeldi. Abi yapma şunu ya. Harbiden niye zıplıyor ki ya? Evet, iki üç oldu. İyiyiz arkadaşlar şu anda. Evet, üç üç yapmayı başardık. Güzel gidiyoruz ama bakalım. Evet, güzel bir maç gidiyor. Evet, o gerçekten on numara bir maç seyrediyorsunuz arkadaşlar şu anda. <laughs> Gerçekten güzel maçlar. E, güzel maç dönüyor ya şu anda gerçekten ben bile. Evet, güzel, onun boşa çıkması gayet güzel oldu. Şöyle bir çıkartabilirsek onu. Bir işe yaramadı ya. Keşke orada farklı bir şey kullansaydım.
Evet arkadaşlar, güzel bir şey. Aslında orada son anda bir e, güç kullandım ama onu kullanmasam aslında olabilirdi ama her ne olursa olsun devam etmek istedim. Çünkü bildiğiniz üzere katlayıcı var. Hani onu kaybetmek istemedim. dokuz puanımızı aldık. Gayet iyi gidiyoruz şu anda. Evet, bu adam bizi alır büyük bir ihtimal ama <laughs> abi şuna bak ya, adam iki katımız. Harbiden iki katımız ya. Evet, gerçekten bilmiyorum nasıl şeyler olacak. <laughs> Abi şu vuruşa bak, gözünü seveyim ya. Adam elli ile falan vuruyor herhalde. Evet, yedi no golü. Güzeldi. Ee, ya özel güçlerde biraz sıkıntım var ya. Onları bir ayarlayabilsek çok güzel olacak da. Baksana, yapacak hiçbir şey yok ya. Hani var ya, gerçekten hiçbir şey yok. Abi çok fazla. Gücü çok fazla. Adam altmış falan gücü var herhalde ya. Harbiden altmış falan bu adamın gücü vardır yani. Büyük bir ihtimal. Artık git. Abi abi çok şey ya. Hızı da fazla. Abi yok ya. Ya abi özel güce basıyorum. Özel güç gitmiyor ya. Harbiden gitmiyor ya özel güç. Ya basıyorum bak, hala basıyorum. Gitti. Öldük. Son anda bir gol gelir mi? Arkadaşlar yapma, o girmesi gerekiyordu onun. Oy, sekiz sekiz. Bitti arkadaşlar. Güzeldi. Berabere kaldık en azından. Bir, bu, yani var ya sekiz sekiz, bu adamın gücü her türlü altmış vardır bu arada. Her türlü yani. Şuradan gücüne bakacağım. Ama onun öncesinde şöyle bir topumuz varmış. Onu bir açayım. Şöyle alayım. Şurada ödül katlayıcımız var arkadaşlar. Onu da izleyeyim. Evet, onu aldım arkadaşlar. Şuradan bir Kerem'e bakalım ya. Ben altmış dedim de elli dört gücü varmış ya, çok fazla. Harbiden çok fazla ya. elli dört güç nedir? Yani var ya, gerçekten Allah'tan iki özel gücü varmış. Yani özel güçten kurtardık kendimizi ama ya elli dört çok fazla arkadaşlar. İki katımız neredeyse ya. Hatta iki, iki buçuk katımız yani, o dereceyi söyleyeyim.
Şöyle bir sıfır başladık. Rakibin biraz gücünde sıkıntım var herhalde. O girseydi ne kadar güzel olurdu var ya. Bu arada özel güçleri bir açalım. Ya var ya şöyle oyunculardan özel güçler konuşacak ha. Bu arada son anda kurtardık ha. Harbiden son anda kurtardık. beş beş yapmayı başardık. Bir tane daha özel gücümüz var ama e, o bizlik bir şey değil herhalde. Evet, altı beş oldu. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Abi nasıl kurtaramıyorsun? Gözünü sevdiğiminin ya. Adam var ya habire dümdüz geliyor ya. Oh. Adamın oynayış tarzı arkadaşlar beni var ya bitirdi. Harbiden bitirdi yani. Harbiden bitirdi yani. Gerçekten bitirdi. Yani böyle bir oynayış tarzı olamaz ya. Nasıl girmiyor abi? Girdi ya. Şu arkadaşlar bir daha bir tekrardan bir e, şey atabilir miyiz? Hatta içecek kullanalım. Kardeşim sen bir gel. Allah aşkına sen gel ya. Yani sen var ya bir elde atmak gerçekten isterim. Bekliyoruz ama gelmeyeceksin büyük bir ihtimal. Böyle bir şey olamaz. Bu arada son saniyede o golü ben atmıştım. Yani <laughs> gerçekten e, biraz sıkıntıydı o. Neyse sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Devam edelim. Rakiplerin zaten güçleri bizden fazla da o arkadaşı almamız gerekiyordu. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arada özel güçlere basıyorum, onlar yemiyor yani. Basıyorum. Yok yani. Ya şuna vurmuyor arkadaş. Yemin ediyorum bu Siren var ya bozuk karakter ya. Harbiden bozuk yani. Abi adam ne biçim vuruyor ya.
Oh. Bu adam biz yeneriz de. Abi çok çok hızlı ya. dört beş iyi toparladık ama. Ya o girse ne olur o ya. Ya abi bunlar düz, harbi düz oyuncu bunlar ya. Ya bunlara var ya. Vurmuyor ki topu. Aşağıdan vurduğum zaman topa zıplayınca vurmuyor yani. Yok arkadaşlar, gitti bu el ya. Kurtardık aslında da özel güç kullanacağım da gerek yok. Böyle öylesine zevkini oynayayım bari de. üç sayı var zaten de. Gelmez yani. Aynen kardeşim. Şimdi ben sana bir öyle bir karakter alsam. Sana öğretirim ben bu oyunu da. Ee, gerek yok yani. Hadi aynısını bir daha yapalım. Bak bu adamın da gücü illa. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Güç olarak fazla arkadaş.
Feed the players in Dragon City now.
Ya abi şunu niye atıyorsun ya?
Feed your dragon. Make them stronger.
Bak arkadaşlar bakalım gençler. <laughs> Güce bak, altmış beş gücü var arkadaşın ya. Yani böyle bir şey olamaz ha harbiden. altmış beş gücü var arkadaşın. Hala diyor ki öğren de gelelim. Eyvallah kardeşim. Şöyle bir de bir kendimize bakalım da. yirmi iki güçle yani oyun çevirmeye çalışıyoruz. Yani gerçekten uğraşıyoruz ya. Neyse arkadaşlar, e, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.